Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Cauldrons of War serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi tarihte neler olduğunu biraz inceledim. Tarihte arkadaşlar Almanlar da şu anda oyuna göre 6 Haziran 1941'deyiz. Bu tarihte Smolensk'e gelmişler. Yani biz de oyunda aynı hızda gidiyoruz. Tek sorun oyunda aynı hızda gidemediğimiz yer, daha doğrusu gerçekle güney. O yüzden güneye biraz daha fazla odaklanmaya çalışacağım. Burada daha iyi seçimler yapmamız lazım. Onun dışında şöyle kuzeyden başlayalım. Şimdi kuzey cephesinde Sovyetlerin durumu nasıldı? Rezervde birlikleri var. Diğer orduları da iyi durumda değil. Çünkü bayağı kötü gözüküyor. Bunu şöyle bir yarma hattıyla geçelim. Sovyet birliklerine ne olmuş? Pek çok asker teslim oldu diyor. 27. orduları yok oldu diyor. Bir kamyonlarını ele geçirmişiz. Yakıtlarını çalmışız. Her şeyi çalmışız adamların elinden. 4 piyade ve 4 organizasyon kaybetmişler. Şu diğer birlikleri rezervde olduğu için herhangi bir şey yapmadı. Ve operasyonu kazanmış olduk. Şimdi burada iki tane cephe açıldı şu anda bize kuzeyde. Birincisi Estonya'ya doğru gitmek, ikincisi Leningrad'a doğru gitmek. İki tarafta da ilerlememiz lazım ama önceliğimiz Leningrad olsun diyorum. O yüzden burada bir yarmayı başlatacağım şöyle. Ve daha Sovyet tümenleri gelmeden şöyle ilerleme yapalım. Aynen, bütün puanı orada kullandım. Bayağı bir ilerleme kaydetmiş olduk bu şekilde. Ancak Estonya tarafında ilerlemedik. Estonya tarafını önemsemeyeceğim diyecektim. Bir tane orduları varmış zaten. Çok bir sorun değil. Güney şimdi Kiev cephesi. Daha doğrusu Kiev'e doğru gidecek olan cephe nasıldı? Sovyet orduları iyi durumda ama bayağı zayiat verdirmiştik galiba. Şimdi Panzer Gruppe 1. Senin yakıtın az, mermin yok. Öncelikle bunlara bir uçaklarla yakıt vesaire verelim. Geldi. Ve şöyle bir arkadan dalsınlar. Sovyetler 4 top 4 piyade kaybetti. Çoğu askerleri teslim olmuş. 12. orduları geri çekilmiş ve ağır zayiat vermişler. Şurada yazan bilgilere göre. O zaman 12. ordunun üstüne biraz daha fazla gitmeye çalışacağız. 17. ordu. Saldır. Bunlar da 12. orduyu tamamen yok etmişler arkadaşlar. Geri çekildikleriyle saldırmışlar. 2 piyade ve 5 organizasyon kaybettiler. Şöyle bir saldırı daha yapayım bakayım. Sovyetler 2 top daha kaybetti. Şu tümenleri de, doğrusu 6. orduları da kötü zor durumda. Şimdi bu tanklarla bir daha saldırı yapmak istiyorum ama yakıtları yok. Ve pardon, silahları yok. O yüzden saldırı yapamayacaklar. Şu Beyond the Prut yazıyor. Bu ne acaba ya? Neyse, tehlikeye atmayayım. Onun yerine biz bunları ne yapsak? 6. ordu yalnız kalmış. 6. ordunun da gene mermisi yok. Bizim burada harcayacağımız puan kalmadı galiba. Evet, sadece bir puanımız var. O yüzden şey yapamam. Hani yakıt verip saldırı yapamam. Yakıt gerekmeden saldırabilecek tek kişi Romenler mi? Yok. Ukraynalı birlikler var. Bir de Slovaklar var. Slovaklar. Sizi refit edelim. Refit şey demek arkadaşlar bu arada. Kaynak vesaire alıyorlar ama yok, bunlar alamaz zaten. Hiç savaşmadıkları için bakın tam güçtelermiş. 2'ye 2 güçte falan.
Cepheye, o zaman sadece cepheye gittiğim bunlara. Aynen, cephede bir yere saldırtırız. Az da olsa bir iş yaparlar. Şimdi fazla bir şey kazanmadık ama az bir şey ilerlememiz var. Romanya cephesine bakalım. Romanya cephesinde Sovyetler bize saldırmış, zayiat verip kaybetmişler. 11. Ordu. Sen Sovyetleri yenersin ya. Şöyle bir saldır bakayım. 11. Ordu 2. Mekanize Kolordu'ya saldırmış. Savunmanın hattını yarmışlar. Ağır zayiatlar verdirmişler. Ve tamamen yok etmişler ondan sonrasında 2. Mekanize Kolordu'yu. 5 kamyonu da ele geçirmişler. Çok güzel. Prut'a doğru giden yolu kazanmışız. Ele geçirmişiz daha doğrusu. Şimdi 2 tank, bir piyade, 3 organizasyon kaybettiler. Peki. Başka saldırabilecek birim var mı? Roman ordusu var. Romanya ordusu diyelim. 11. ordu sen bir daha saldırsan. Çok güzel. Bu sefer de 9. orduyu yok etti 11. ordu. Yine top atışlarıyla saldırıya başlayıp düşman birliklerinin hattını yarıp sonrasında yok etmişler. Bir de üstüne kamyon ele geçirmiş oldular. Tamam. Roman cephesi de iyi gitmeye başladı. Bakın zaten şurayı almışız galiba. Burası bize yoktu diye düşünüyorum. Finlandiya cephesi. Finlandiya'da çok fazla işimiz yok ama öncelikle şu Norveç cephesine bir bakalım. Sovyetler burada tank tümenleri varmış bir tane. Bizim SS tümeniyle savaşsalar. Evet, savaşı biz kaybediyoruz. Sayımız az olduğu için büyük ihtimal. O zaman siper kazdıralım. Böyle kalsın. Finler büyük ihtimal saldırabilir ama ya. Finlandiya cephesinde ben güveniyorum bir şeyler olacağına. 23. Sovyet ordusu var. Bombalayın. Bir daha bombalayın. Tamam. Gelecek bölümde de gerekirse bir daha, pardon, gelecek turda da bir daha bombalarız onları. Şu anda Sovyetlerin bu 23. ordusu biraz güçlü gibime geldi çünkü. Bir de şöyle top atışı yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Vurun bakayım. Bir organizasyon kaybettiler sadece. Yani bayağı düşük etkisi oldu ama neyse. Garip ülke. Tamam, Sovyetlerdeki topraklardan şikayet ediyorlar. Cehenneme hoş geldin şeyi aldık, debuff'ı aldık. Bütün ordumuz yoruluyormuş. Ve 13 Haziran'a geldi. Şimdi kuzeyde Leningrad'a giden cepheye odaklanacağım gene. Önümüzde Sovyetler yokmuş. Basın o zaman. %20 ilerleme kaydettik. Şöyle yapalım. Siz yakıt alın. Tanklar. Bir daha ilerleyin. Güzel. Bayağı bir ilerleme kaydetmiş olduk arkadaşlar şu anda. Leningrad'a giden yol hala boş. Bakın şurada ikiye ayrıldı cephe. Biz ve Leningrad'a ilerleme kısmında gene yarma harekatını başlatıyorum. Oradan gene gideceğiz. Ancak burayı da unutmamam lazım. Buradan da ilerlememiz lazım. Keşke 16. orduyla burası ayrılmasaydı ya. 16. ordu da Leningrad'a gitseydi Leningrad'ı düşürdük. Neyse şimdi merkez.
Sovyetler cepheye adamlarını göndermişler. Panzer Grubu 3. Panzer Grubu 3'ü ne yapalım? Sovyet hatlarını yarsınlar mı? Yarın geçin ya. Diyeceğim olmadı. Sovyetler bayağı direndiler. Sadece organizasyon kaybettik. Peki. Pardon, organizasyon kaybettiler. Panzer Grubu 2'mizin yakıtı yok. Bu orduyu öncelikle bir hava desteğiyle mermi ve yakıt verelim. 4. ordu nasıl? 4. ordu hatları yarık durumdaymış. Biraz fazla ileri gitmiş herhalde. 9. ordu da arkada kalmış. 9. ordunun arkada kalmasını çözmek için şöyle bir düşman hatlarını saldırtalım. Tamam. Sovyetler zayiat verdi ve bir şey kaybettiler. Organizasyon kaybettiler. Bu arada hani arkada kalmayı nasıl saldırarak düzeltin diyorsanız hani cepheye aceleyle gidip hani saldırıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Cephenin arkasında kalmıyorlar bu şekilde. Ve bakın düzeldi. Şimdi 4. ordu. Sen saldırma, puanımızı harcamayalım. Panzer Grubu 2 saldırsın. Bir yarma harekatı. Ve gene zayiat verdiremedik Sovyetlere. Hatları bayağı güçlü bu sefer. O zaman şöyle yapacağız. Panzer Grubu 2. Sen de önceden kullanmadığımız bir şey kullanacağız. Sovyet hatlarının arkasında yağmaya gidi kullanacağım arkadaşlar. Bu şunu yapıyoruz. Adamların erzak hatlarına saldırmış olacağız. Ve bu şekilde kamyon ve organizasyon kaybettiler. Diğer Sovyet birliklerinin durumu nasıl? Aynı. Ancak bu Panzer Grubu 2'yi biraz geri çekip dinlendirmemiz falan gerekecek herhalde. Şu anda emin değilim. Güney'e dönelim. Burada Sovyet birlikleri yorgundu. Aynen. Mekanize korpların kanatları açık. Yalnız başına kalmışlar. Buradan Panzer Grubu 1 ile bir geçelim önce. Ve hemen ağır zayiatlar verdirdik tanklarına. Ondan sonrasında başka... Bekle. Puanımız yok diyecek zannettim. Operasyon bitmiş. Şimdi Kiev'e doğru ilerlemeyi başlatacağız. Yarın. Sovyetlerin arkadaşlar 19. Mekanize Kolordusu şu anda paket içinde kalmış. Şimdi bu neden oldu biliyor musunuz? Biz adamları burada yendik ya, geri çekiliyorlardı. Büyük ihtimal tanklarımız çok fazla ilerledi. Biz onların olduğu bölgeyi ele geçirdiğimiz için. Operasyon tamamlandı demek, gereken bölgeleri aldık demek. Onlar da ele geçirdiğimiz bölgeler arkasında kaldılar herhalde. Kısacası yavaş kaldılar. Tanklarımız arkalarına geçip paketlemiş oldu onlara. Şimdi o yüzden şöyle yapacağız. Tanklarla bu paketi yok etmemize gerek yok. 6. orduyu şöyle Airlift'le biraz destekleyelim. 6. ordu sonra bir saldırsın. 19. Mekanize Kolordu geri çekilmiş. Bayağı da ağır zayiat vermişler ama yok olmadılar. Bir tane daha saldırı yapmamız lazım. 17. ordu. Bunu da sana bırakıyorum. Sovyet hatlarını yarmışız. Şurada söylüyor ama ne yazık ki Sovyet birliklerini yok edemedik. Ağır ekipman falan kaybetmişler de o kadar. Gelecek tura kaldı o zaman. Şimdi Romanya cephesi.
Burada ilerlememiz lazım artık. 11. orduları. Şöyle yapsak 18. ordularını bir bombalayalım. Çok güzel. Savunanlar yerine çakılmış. 2 kamyon ve bir organizasyon kaybettiler. Şimdi 11. ordu saldır. Süper. İkinci Sovyet kolordu tümenini. Pardon, atlı tümenini yok ettik. Diğer yerine çakılmış olan 18. tümen, pardon, orduları da zarar aldı. Ben tümen ordu hepsini karıştırdım bugün ya, süper. Neyse, army yazıyorsa arkadaşlar ordu. Benim dediğime bakmayın. Corps yazıyorsa kolordu demek. Şimdi 11. orduyla bir daha saldırsak ne olur? Hiç olmaz aslında, dal. Yani pek fazla bir şey çıkmadı ama az bir şey ilerledik diye düşünüyorum. Burada gözüken yok. En azından bir tane kol ordularını yok etmiş olduk. O Finlandiya cephesi nasıl? Şu bombalama yapacaktık biraz daha. Finlandiya'nın, pardon, Sovyetlerin burada savunma hatları vardı. Bakın tek kalmış. Ya savunma hatları geri çekildi ya yok oldular bir şekilde. Şu kalan Sovyet 23. ordusunu bir bombalayalım. Top ve organizasyon kaybettiler ve saldıralım ondan sonra. Huu. Sovyetler 6 top, 5 piyade, 4 organizasyon kaybetti. Bir saldırı daha yaparsak bence burası çöker. Evet. Sovyet 23. ordusu kendilerinden çok daha az sayıda 2 tane kol orduya yok oldular. Leningrad'a giden yol açıldı bu şekilde. Finlandiya kuzeyden, biz güneyden geldik mi Leningrad'ı düşürebiliriz. Şimdi gelecek tura geçelim. Leningrad'la alakalı ne yapacağız? Leningrad şu anda ana hedeflerimizden birisi diyor. Ama son zamanlarda Führer hani öncelik olarak konuşmamış. Bu şehri tamamen yok edilmesi gerektiğini söylüyormuş. Onun dışında önemli bir şey var mı? Açlık ve bombardımanla bu şehirleri yok edelim demeye başlamış artık. Eskiden şehri ele geçirelim diyormuş. Peki şimdi diyor ki oyunda eğer tarihteki gibi yaparsan, Leningrad'ı aç bırakmak istiyorsan o zaman Leningrad'ı ele geçirmekten puan almayacaksın. Onun yerine diğer hedeflerden puan alacaksın diyor. Ama istersen ana plana odaklanabilirsin diyor. Ana plana odaklanırsak ne oluyormuş? Şuraya bu şey tarihi seçeneğe bakayım bizim ilk olarak da. Pek fazla bir şey yok. Biz ana plana odaklanalım. Şimdi Uman'a mı gidelim, Kiev'e mi gidelim diyor. Güney cephesinde Kiev'e gidelim. Tamam. Düşmanlar her yerde, kanatlarımız Bolşevik tümenleri tarafından tehdit ediliyor diyor. Keskin nişancıların korkutusu bayağı sarmış or diyor. Bundan dolayı yine yorgunluk kazandık ve barbarlık seviyemiz arttı.
Çok saçma olsa ondan dolayı barbarlık seviyemizin artması ama neyse. Bir de en sonunda arkadaşlar kamyonların sayısına dikkat et diyormuş. Çünkü her yeniden erzak aldığımızda kamyon kaybedeceğiz, bir yerden sonra çok azalabilir demek istiyor oyun. Şimdi Sovyet saldırılarına bakalım gene. Bu turu öyle bitirelim. Ben bu turda bir saldırı yapmayayım. Şimdi Finlandiya cephesinde ne yapmışlar? Finlandiya cephesinde bu ne lan? Leningrad şehrinden rastgele insanları toplamışlar. Finlandiya cephesine göndermişler Sovyetler. Asker falan bulamayınca böyle bir seçeneğe gitmişler. Bunlar sorun değil. Bunları biz çok rahat bir şekilde geçeriz. Peki bizim ordumuza karşı bir şey yapmışlar mı? Ve aynısı bize de geçerli. Bizim panzer tümenimiz arkadaşlar Leningrad'a giden panzer tümenine karşı yine iki tane insanlardan toplaşılan tümen yapmışlar. Onları göndermişler. Smolensk cephesi nasıl? Smolensk cephesi oha. Bunu aniden ordu dizmişler karşımıza. Şimdi 21. orduları burada. 20. orduları burada. İki tane mekanize tank kol ordusu getirmişler. Bir tane daha ordu getirmişler. Tanklarımıza bayağı iş düşecek. Ki o da yeter mi bilmiyorum. Güney. Güneyde çok bir şey yok. 6. orduların kanatları açık durumda duruyor. Sovyetlerin 24. mekanize kol orduları var. Çok rahat bir şekilde burayı yarmamız lazım bu sefer. Peki Romanya cephesi nasıl? Romanya cephesinde de pek yeni bir şey yok. Yani bizim için odaklanmamız gereken şu anda en büyük sorun kısım yine merkez cephesi olacak. Çünkü aşırı ordu getirmişler ve hepsini direkt, yani doğrusu 4 tanesi rezervde bekliyor ama bunları büyük ihtimal cepheye gönderirler. Ya tek turda saldırıp hızlı bir şekilde bunları yok edeceğiz. Bu rezervdeki askerlerle uğraşmamak için. Ya da askerleri dinlendirip bütün bu Sovyet ordusuyla başa çıkmaya çalışacağız. Yani iki seçenek de zor. Kuzeyde gene büyük ihtimal yararız ama Leningrad'a girebilir miyiz? Emin değilim. Çünkü şurada boşta bir ordumuz var. 16. orduyu benim buradan almam lazım. Ancak operasyonları kapatamıyorsunuz. Yani şuradan 16. orduyu çekemiyorum. En azından benim bildiğim kadarıyla. Bakayım. Aa dur bekle. Şuna bassam. Oldu. Şimdi <laughs> iyi. Şurada Lovat''a giden yol şeyinden buradan askerimizi çekip Leningrad cephesine gönderdik. Buraya gönderdik. Sovyetlerin burada askeri olmadığı için bir sorun yok. Ama mesela Sovyetlerin burada askeri olursa sonradan bizim buradaki bölgeleri geri alabilirler. O yüzden buraya gelecek tur dikkat edeceğiz. Ama zannetmiyorum. Şimdiye kadar asker göndermemişlerdi. Şimdi göndermezler herhalde. Direkt olarak Leningrad'ı düşürüp ondan sonrasında buraya kendimiz asker gönderebiliriz. Ya da bu Estonya cephesini bitirebilirsek oraya gönderebiliriz diyecektim. Estonya cephesine bir ordu daha göndermişler.
Neyse. Gelecek bölüme kalsın artık bunlar. Benim diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.